Bu yanımda gördüğünüz Škoda Kamiq ve Monte Carlo donanımıyla geliyor. Standart donanımdan biraz daha farklı. Normalinde Škoda genellikle böyle özel otomobillerini rally ile birleştiriyor. Zaten en üst düzeyi, en sportif olanları RS'ler Rally Sport diye geçiyor. Monte Carlo isminde Monte Carlo Rally'sinden alıyor. Oradaki başarılarına bir gönderme yapıyorlar ve bu donanım seviyesiyle ekstra bazı opsiyonlar geliyor ki onları da göstereceğim. Dışarıdan baktığımızda yine rengi cayır cayır kırmızı olan bir Škoda. Bu makyajlı kasayla birlikte farlar ön taraf biraz değişti ki bayağı güzel bir görüntüsü var. İki parçalı farlar var. Üstte gündüz farları, aşağıda normal farlar var. Yine RS'lerde olduğu gibi Monte Carlo ile birlikte bütün trimler simsiyah geliyor. Ön taraf siyah, panjur siyah. Burada radarı görüyorsunuz. Çünkü adaptif cruise kontrol var. Bunun sayesinde öndeki arabaları takip edebiliyor. Aşağı baktığımızda bir hava girişi var. Ön park sensörleri var ve aşağıda standart modellerde olmayan bir lip var. Bu bayağı gözüme hoş gözüktü. Yani bunu alıp sanki böyle modifiye etmişsiniz gibi, sonradan takmışsınız gibi ama orijinal ve çok düzgün duruyor. Yine bu donanımla birlikte gelen yeni jantlar var. Bunlar böyle çift renk, hem siyah hem gri. Yani orada da bir işlem yapılmış, yani ekstradan bir maliyet gelmiş. Bu jantlar 18 inç. Yani bakınca da arabayı bayağı doldurmuş. B sınıfındaki bir SUV için 18 jant ve bence bayağı iddialı. Güzel de duruyor. Hemen yanında Monte Carlo logosunu görüyorsunuz. Süspansiyonda RS'lerdeki gibi adaptif süspansiyon yok ama normal standart sabit oranlı süspansiyonlar var. Siyah ayna kapakları var yine. Bir de benim hoşuma giden bu tavan rayları arabayı aldığınızda birlikte geliyor. Hani Škoda kullanışlılığı burada zaten belli ediyor. Hemen isterseniz port bagaj ya da başka bir şey bağlayacaksanız buraya gayet güzel duruyor. Bir de orijinalden siyah olduğu için böyle arabanın geri kalanıyla da uyumlu. Tavan siyah ama aslında tavan siyah değil. Cam tavan var. O kadar büyük ki tavan siyahmış gibi duruyor. Önden tabi bu noktaya kadar siyah ve cam. Camın kullanılabilir alanı aslında şurada bitiyor ama arkasına kadar da onu devam ettirmişler. O yüzden güzel duruyor. Bir de benim sevdiğim arkadaki camlar biraz daha karartılmış. Akvaryum gibi olduğunda en açık tonda böyle arkadakiler genelde yanıyor. Bir de cam filmi bazen sorun oluyor bizde, yasak mı değil mi diye. Onun için fabrika çıkışında bu iş çözülmüş. Arkaya baktığımızda yine çift stop diyebiliriz. Aslında stop tek ama aşağıda bir reflektör var. Şunun içinde de sis lambası var. Yaktığınızda burada yanıyor. Ve bence bu arabanın en kullanışlı kısmından bahsedecek olursak bagajı. Bir B sınıfı için bayağı bir büyük bagaj hacmi var diyebilirim. Hem yükleme alanı hem hacim olarak bayağı bir büyük. Bir de bagaja böyle çeşit çeşit şeyler koymuşlar Škoda kullanışlılığı için. Sol tarafta cep var. Bunun içinde bir tane fileyi görüyoruz. Hatta iki fileyi görüyoruz. Buradaki kancaları kullanarak bu filelerle bir şeyleri sabitleyebiliyorsunuz. Ya da bu fileleri kullanmayacaksanız çıkarıp burayı göz olarak kullanabiliyorsunuz. Bir sürü kanca var.
Her yere bir şey asabiliyorsunuz. Özellikle market poşetleri böyle dağılmasın diyorsanız işte buraya asabilirsiniz. Öteki tarafa asabilirsiniz. Burada bir tane kopça var. Bununla birlikte özellikle şeye çok uygun duruyor, yangın tüpüne. Onu oraya sabitleyebilirsiniz. Koltukların arkasında bağlantı noktası var ve buraya hazırda böyle kancaları koymuşlar. Bunları isterseniz çıkartıyorsunuz. Lazımsa takıyorsunuz. Yani böyle kullanışlılık adına ne varsa yapmışlar. Burada bir tane daha bölme var. Şu küçük bir alan var. Bu aslında reflektör koymak için Avrupa'daki otomobillerin standart olarak reflektörünün bir yere sabitlenmiş olması gerekiyor. Bizde öyle bir kural yok. O yüzden buraya koymamışlar ama isterseniz reflektörü oraya da koyabiliyorsunuz. Onun önünde yine burada kancalar var. Hani buradan da bir şeyler sabitliyorsunuz. O kadar çok yer var ki istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Taban havuzu geliyor. Buna normalde <laughs> ben para verip yaptırıyorum sürekli. Hani bir şey döküldüğünde işte sütlü yoğurt suyu falan akarsa bagajı mahvediyor. O yüzden plastik bir havuz olması gayet güzel. Altını kaldırınca da bir alan var. Burada da yedek lastik var. Artık pek fazla görmüyoruz aslında bu şeyleri, yedek lastikleri otomobillerde ama bu arabayla birlikte stepne de geliyor. Hani yolda kalırsanız değiştirmek kolay olacaktır. Yine pandizotun altında bir alan daha var. Buraya da böyle ufak tefek bir şeyleri koyarsanız, sabitlemek isterseniz bunlar var. Yani bagaj çok fazla kullanışlılık içeriyor. Yine burada 12 volt çıkış var. Bu bazıları için önemli. Buradan elektrikle bir şey bağlayıp bagajda bırakıyorlar falan. Güzel yani ne arıyorsanız, ne lazımsa bagaj için her şey var. Yine bir Skoda geleneği, depo kapağını açtığınızda içeride buz kazıyıcı da her zaman olduğu gibi var. Benim en sevdiğim kullanışlıklarından bir tanesi. Octavia ve Superb'de var. B sınıfı olduğu için Kamiq'te beklemiyordum ama kapının içinde yine Skoda şemsiyesi var. Yağmurlu günlerde bu benim en sevdiğim şeylerden bir tanesi. İkincisi de kapıyı açtığınız zaman çıkan bu küçük aparat. Yine Skoda kullanışlı. Yan arabalara falan kapı açmayın diye çıkan parça. Bu bence her arabada olması gereken özelliklerden bir tanesi. İçine geçince yine Monte Carlo olmasının getirdiği ekstradan özellikler var. Direkt ön göğüse baktığınız zaman zaten kırmızı şeritler bayağı bir dikkat çekiyor. Yine kapı içlerinde bu kırmızı şeritleri devam ettirmişler. Klima menfezlerinin etrafında var. Ve orta konsolda Octavia RS'te olduğu gibi karbon fiber benzeri bir plastik kullanılmış. Bu plastiğin dokusu yumuşak bir plastik. Böyle hani kumaşımsı da duruyor. Gerçek karbon fiber değil ama burada böyle sportiflik katması için kullanmışlar. Onun haricinde kalan trimler, orta kısımdakiler piyano bilek. Bu çok favori bir ürünüm değil. Çok kolay çizildiği için ama az kullanılmış. Yani zaten burayı vites kaplıyor. Burada tuşlar var. Çok ince kalmış. Koltuklar farklı. Sürücü tarafı elektrikli. Hem yukarı aşağı, öne arkaya, bel desteği de dahil olmak üzere hepsi elektrikli. Yolcu tarafında değil. Ama koltuklar tek parça. Monte Carlo için özel bir koltuklar. İşte ortada şeritler geçiyor.
Beyaz dikişleri var ve şurada yine karbon fiber benzeri bir kumaş var. Sanırım bununla aynı kumaş. Bunu çok beğendim diyemem çünkü koltukta karbon fiberin bence pek bir işi yok ve biraz fazla renkli hale getiriyor. Burada kırmızı şerit falan güzel duruyor ama bence buna gerek yokmuş. Ortada kol dayama var. İleri geri gidiyor. Yine B sınıfında hani bu tip küçük şeyler güzel. Altında bir tane göz var. Burası nispeten derince işte ben böyle cüzdan, gözlük falan koyabildim. Burada yine Skoda'nın ufak tefek şeylerinden bir parça var. Küllük burada. Bunu da içine koyabiliyorsunuz. Hatta ekstra olarak telefonluk, kartlık ve bozuk paraları koymak isterseniz bir aparat daha var. Onu da buraya yerleştirebiliyorsunuz. Hazır açmışken torpidonun içi bayağı bir büyük. Buraya da eşya meşya koyabilirsiniz. Orta konsolda şurada telefon için yer var. En büyük telefonlardan birini bile alıyor. Sabitlemek için oyuk yapmışlar buraya. Yani telefonu koyduğunuz zaman hiçbir yere oynamıyor. Sağa sola gitmiyor ve telefonu alabilin diye iki tarafına da sağına da soluna da böyle oyuklar yapmışlar. Buradan böyle parmağı takıp hemen alabiliyorsunuz. Yanında da iki tane USB-C çıkışı var ki işlevsel. Artık USB-A kullanılmaması <laughs> bence bir avantaj. Hiç kimse kullanmıyor. Benim sevdiğim bir özellik, hala fiziksel tuşlar var. Hem direksiyonda hem burada hem konsolda. Mesela buraya baktığınız zaman mod tuşları var. Buradan spor, normal, eco bunları ayarlayabiliyorsunuz. Off, start, stop'u kapatmak için, park uyarılarının yapılıp yapılmaması için ve en son bir tane daha tuş var. O da park ederken direksiyonu yumuşatmak için. Bunu da buraya fiziksel olarak koymuşlar. Klima tuşlarının hepsi burada konsolda. Çift bölmeli klima var. Yine B sınıfı için bence bir artı ve koltuk ısıtmalar var. 3 kademeli. Buradan bastığınızda ayarlayabiliyorsunuz. Üstünde ışığı yok ama ekrana baktığınız zaman onu gösteriyor. Yine burada menü tuşu var. Klima menüsü bastığınızda ekrandan açılıyor. Yani burada küçük bir ekran var ama ikisini de birbirine bağlamışlar. Burada yaptığınız her şeyi ekrandan da yapabiliyorsunuz. Ekran demişken tipine baktığımız zaman iki kenarda da tuşlar var. Home, Radio, Media, menü. Buradan gezebiliyorsunuz. Ama ekranın tamamı büyük gözükse de kullanılabilir alanı biraz küçük tarafta. Yani artık benim beklentim bu ekranın böyle boydan boya bir ekran olmasıydı. Ortada biraz daha küçük bir kullanılabilir alan var ama dokunmatiği falan güzel. Ayrıca Android Auto, CarPlay onları da kablosuz olarak destekliyor. Hani telefonu buraya atayım şarj olurken işte CarPlay'i de açayım dediğinizde o güzel bir şekilde çalışıyor. Skoda'nın yine imzası şu içerideki kartlık var. Oraya böyle otopark kartı ya da ödeme için bir şey gerekiyorsa falan verebiliyorsunuz. Cam tavandan bahsetmiştim. Bunun garip bir özelliği var. İlk bindiğimde böyle açmaya çalıştım, açamadım. Çünkü çoğu otomobilde bu cam tavanların perdesi arkaya doğru açılır. Ama bunda arkaya doğru kapanıyor, öne doğru açılıyor. Yani önceliği sanki yolculara vermişler gibi. Ben sürücü olarak gölgede kalayım, arkadakiler güneşi görsün derseniz bunu yapmak mümkün. İlk başta ilginç geliyor, ters geldi bana ama sonra düşününce mantıklı geldi. Özellikle çocuklu aileler işte çocuğu için açıp kendileri gölgede kalmak istiyorsa mantıklı. Bir de belki mühendislik açısından mekanizmayı ön tarafa koyabilmişlerdir bu sayede.
Öyle olunca arkada daha fazla baş mesafesi kalmıştır. Sürücü tarafında kullanışlık için bagajı buradan elektrikli bir şekilde açabiliyorsunuz. Anahtarla da açabiliyorsunuz. Burada yine Skoda'nın çöp kutusu var. En sevdiğim şeylerden bir diğeri. Aynı zamanda bagajı anahtar üstünden de açabiliyorsunuz. Tuşa bastığınızda elektrikli olduğu için ama eski tip anahtar. Bütün Volkswagen grupta kullanılan sustalı, içinden işte anahtarı çıkıyor ama arabada anahtarsız giriş var, anahtarsız çalıştırma var. Anahtarsız çalıştırmanın yeri de anahtarı soktuğunuz yerde, bu sağ tarafta. Eğer bu anahtar elinizdeyse böyle alışkanlık buraya sokmak istiyorsunuz ama orada düğme var. Anahtarsız çalıştırma olmayan modellerinde anahtar yeri orada olduğu için orada biraz buna özel bir şey yapmamışlar ve sadece yerini değiştirmişler. Hani bari anahtar değişseydi benim hoşuma ekstradan giderdi. Çalıştırdığınızda güzel olan taraf sürücü için bu Virtual Cockpit bayağı güzel, çözünürlüğü iyi. Buradaki göstergeleri isteğinize göre böyle değiştirebiliyorsunuz. Farklı farklı şeyleri var. Yakıt tüketimi, hız, menzil. Bayağı da güzel animasyonları var. Ortadaki bilgiyi de değiştirebiliyorsunuz. Mesela işte sürüş bilgilerini bu ekrandayken ortaya alayım diyebiliyorsunuz. Bayağı güzel çalışıyor ve Android Auto CarPlay'deyken navigasyonu çalıştırdığınızda sağa git, sola git gibi komutları yine bu ortadaki ekrana verebiliyorsunuz. Bu yeni gelen bir özellik. Ama bir kuralı var. Android Auto, yani Android bir telefon kullanıyorsanız Google Maps, CarPlay'deyseniz Apple'ın kendi Maps'ini kullanmanız gerekiyor. Ancak o şekilde çalışıyor. Kadranın iki tarafında çizgiler var. Bunlar gösteriş ışıkları değil. Sağ taraftaki ne kadar benzin olduğunu, sol taraftaki ise harareti gösteriyor. Benzin demişken tabii ki motordan da bahsetmemiz lazım. Çünkü bu Monte Carlo ile birlikte yine hot hatch değil ama warm hatch denen olay, yani biraz daha arada konumlanmış. 1.5 TSI 150 beygirlik motor var. Kaput manuel, amortisörü yok. Bu bazıları buna çok takılıyor ama B sınıfı için bence bu normal sayılır. 4 silindirli 150 beygir ACT var bu motorda. Yani silindir kapatabiliyor. Bununla uzun yol da yaptım. Silindiri kapattığı zaman pek bir şey hissetmiyorsunuz. Yani o devreye girmiş çıkmış pek bir şey anlaşılmıyor. Bir güzelliği 1.0 TSI'ye göre, 3 silindirli motora göre bayağı bir titreşimsiz çalışıyor. Yani bende de bir 1.0 TSI motorlu bir araç var. O hani biraz daha böyle homurtulu gurultulu. Bu neredeyse hiç titremiyor. Yani arabayı rölantide de bıraksanız sesi hiç gelmiyor. İçeri de gelmiyor. Bastığınız zaman o zaman 3 devirlere doğru sesi gelmeye başlıyor. Gücü yine bekleyeceğiniz gibi 1.0 TSI'den özellikle alt devirlerde bence daha iyi. Şehir içinde böyle giderken çok fazla bağırttırmaya gerek kalmıyor. Sanki böyle kalibrasyonunu Skoda yine kendisi bu araca uygun biraz daha böyle munis, sessiz, sakin yapmış gibi geldi bana. Mekanik olarak diğer TSI'lerle aynı tabii ki. Bütün Volkswagen grupta kullanılan aynı motor. Ama her marka kendi kalibrasyonunu yapıyor. İşte Skoda biraz daha kullanışlı olsun, daha konforlu olsun derken işte Seat biraz daha sportif olsun diyor. Audi daha farklı düşünüyor gibi şeyleri yapıyorlar. Burada da bence böyle arabanın karakterine uygun yapmışlar. Çok aşırı agresif değil. Buraya baktığınızda motorun bütün parçalarını görebiliyorsunuz. Burada beklediğim Burada bir kapak olsaydı burası biraz daha derli toplu dururdu. Hani şu an bobinleri, işte bağlantılarını, yakıt hatlarını, emme manifoldu burada plastik, işte arkada bayağı altın bir şekilde egzozun downpipe'ını, orada katalizörü falan her şeyi görebiliyoruz. Ama standart bir kullanıcı için hani buranın biraz daha derli toplu durması için bir kapak falan iyi olabilirmiş ama çok bakmayacağınız için sorun değil. Yine bir Skoda geleneği, kolay bir şekilde cam suyu doldurmak için burada hunisi var. Açtığınızda huniye dönüşüyor. Geniş bir ağız. Onu hop diye direkt kapatabiliyorsunuz. Motordan bahsettikten sonra bir de yolcu olmak nasıl bir iş ona bakalım. Çünkü yine kullanışlı bir araba olduğu için arka tarafta önemli. Buraya geçtiğiniz zaman arka taraf aşırı aşırı geniş diyemem. Ama benim boyum 1.90. Tavan mesafesi olarak, baş mesafesi olarak çok iyi. Yani burada üstüme bir 4-5 parmak daha var. Bu boyda birini artı 4-5 parmağı bayağı iyi B sınıfı için. Yani bana ayarlıyken dizlerim biraz değiyor ama çok büyük sorun mu derseniz bence değil. Yani 1.80 falansanız burada rahat edersiniz. Bir de ayakları koyacak bayağı bir yer var. Yani ön koltuğun altına sokabiliyorum. O büyük bir avantaj. Hani böyle küçücük sıkışmış bir şekilde gitmeme gerek yok. Burada bir tane kol dayama var. Yine B sınıfı için bence güzel sayılacak özelliklerden. İçinde iki tane bardaklık var. Bir şaft tünelimiz var. İçten yanmalı motorlu araçlarda. Yani bu şaft tünelinden kurtulamıyoruz. O üçüncü kişi için biraz sıkıntı. Ama bu şaft tüneli gözüktüğü kadar büyük değil aslında. Şu ortadaki parça çıkabiliyor. Güzel tarafı içinde bardaklık var. Şu alanı şöyle açtığınızda bir bardaklığa dönüşüyor. Kapattığınızda kocaman bir alana dönüşüyor. Yani buraya böyle telefon, melefon, ıvır zıvır, çoluk çocuk her şeyini rahatça koyabilir. Sonra istediğinizde buraya geri takıyorsunuz. Bir de burada tablet tutucusu var. Telefonu yatay olarak koyamıyorsunuz büyük olduğu için ama tabletleri falan buraya takabiliyorsunuz. Arkadan çekip buraya koyup telefonu sabitleyebiliyorsunuz. Daha büyük tablette daha güzel oluyor. Arkada uzun yolda birileri bir şey izlemek isterse güzel bir seçenek. Burada yine Skoda geleneği bir sürü göz var. Buraya büyük eşyaları koyabiliyorsunuz. Öndeki küçük alana küçük şeyleri koyabiliyorsunuz. Bir cep daha var. Isofix bağlantıları var. Çocuk koltuğu bağlayacaksanız iki tarafta da var. Hatta ön yolcu koltuğunda da var. Yani 3 tane de bağlayabiliyorsunuz. Cam tavanın perdesi açıkken arka taraf çok ferah. Dediğim gibi ayakları da şöyle uzatırsam burada uzun yolda hiç sorun olmaz. Bir güzelliği bu camlar aşağı kadar iniyor. Bazı otomobillerde yarımda kalıyor. Onu düşünmüşler. Burada bir pencere var tabii ki sabit olarak. Bir de arkada bir alan daha var. Bu hem sürücünün kör noktaları görmesi için güzel hem de arka tarafı bayağı bir aydınlık yapıyor. Yani şu an böyle Akvaryum gibi kocaman, her tarafın camlarla olduğu bir yerdeyim. O yüzden uzun yola gidecekseniz de hani B sınıfından biraz daha büyük bir alan, daha ferah bir ortam var diyebilirim. Evet, sürüşte arabayı buradan çalıştırıyoruz. Dediğim gibi hani burada ya da şuralarda bir yerde <laughs> olması bence daha makuldü ama ortak platform yaptıkları için düz anahtarla. O yüzden böyle bir şey yapmışlar. Camları da kapattığımızda 7 ileri DSG bir şanzımanımız var. Artık Skoda DSG yazısını buradan kaldırdı. DSG markasını çok öne çıkarmak istemiyorlar. Onun yerine hiçbir şey yazmıyorlar. Geri görüş kamerası var bu arada. Ama karanlıkta falan çok iyi göstermiyor. Yani şu an gündüz vakti aydınlık. Ona rağmen aşırı kaliteli diyemem ama iş görüyor. Onun haricinde işte burada arabanın nereye gideceği, dört taraftan park sensörleriyle ne kadar yakın, bunları gösteriyor. Bunlar güzel özellikler. Tabii SUV olduğu için yerden bir tık yüksek, böyle ufak tefek yerlerden, hafif rampalardan falan insan düşünmeden geçebiliyor. Burası benim bozuk yol alanım. Çok yumuşak süspansiyonları var diyemem. Yani bir tık daha sert tarafta kalıyor. Yani Monte Carlo olduğu için bence kabul edilebilir. Yani gündelik hayatta da çok sıkıntı çıkarmaz. Ama çok girintili çıkıntılı yerlerde, çok böyle pufir pufir bir araba istiyorsanız tam olarak o kadar yumuşak değil. Biraz daha sportif tarafta. Mesela şu anki hızlarda işte motor 2000 devire kadar gelirken hiç motor sesi gelmiyor. O kısmını bayağı bir sevdim. Ve hani alt devirden itibaren ilerliyor. Dediğim gibi 1.0'lar bu kadar canlı değil alt devirlerde özellikle. Hani üst devirlere çıktıkça fark biraz daha azalıyor ama alt devirler özellikle şehir içi kullanımda bu 1.5 TSI çok daha iyi. Biraz hızlanmak istediğinizde hemen pati falan çekiyor. Düzgün bir sesi var. Mesela 2.0 Octavia RS kullanmıştık. Ona benzer karakterde bir ses. Yüksekliği falan da aynı. Hani o 4 silindirin makul sesi bunda var. Ama üst devirlere çıkmanız lazım. Mesela şu an 4000, 5000, 6000. Yani oralarda sesi duyuyorsunuz. Normal kullanımda dediğim gibi çok sessiz. Şurada modlar var. Burada Eco, Normal, Sport, bir de Individual var. Individual'a gittiğiniz zaman şurada uyarla diye bir tuş çıkıyor. Buradan farklı şeyleri ayarlayabiliyorsunuz. Direksiyon, tahrik, ACC. Direksiyon biraz daha sertleşiyor, biraz daha ağır oluyor. Aslında gaz tepkisini değiştiriyor. Ekstradan bir güç artışı falan olmuyor tabii ki ama gaz tepkisi değişiyor. Buradan bunu böyle Eco, Sport, Normal 3 farklı yapabiliyorsunuz. Adaptif Cruise Control bu arabada en sevdiğim şeylerden bir tanesi. Genel olarak Volkswagen Grup'ta bu Adaptif cruise kontrol bayağı iyi çalışıyor. Buradan da nasıl bir tepki vereceğini aslında karar veriyor. Eğer Eco'daysanız daha böyle munis, öndeki araç yavaşlamaya başladığında çok dibine girmiyor. Önden gazı bırakıyor. Biraz daha böyle kendi kendine salınmasını bekliyor. Hani mesafeyi biraz daha uzun tutup daha rahat hareket ediyor. Sport'a alırsanız biraz daha öndeki arabaya yaklaşıyor. Öyle çok dibine girmiyor. Hatta sporttaki hali bile bence biraz bizim ülke için fazla boşluk diyebilirim. Hani hemen araya birisi vırt diye giriyor. O girdiği zaman da onu görüp onunla birlikte fren yapıyor. Bazen biraz sert yapıyor. Mesela şu an adaptif cruise kontrolü etkinleştireyim. İlk bastığınızda hemen şurada hızınız neyse o aktif oluyor. Daha sonra bu koldan böyle arttırabiliyorsunuz. Mesela şu an 100'e sabitlediğimde 100 ile gidiyor. Şurada zaten yeşil olarak kadranda gösteriyor. O hıza kadar çıkacağım diyor aslında. Ve öndeki araç eğer bu hızdan yavaşsa yavaşlıyor. Şerit takibi de var. Hani arabayı o kadar döndürmüyor. Mesela şu an deneyeyim. Hafif hafif içeri sokuyor. Otonom sürüş gibi değil. Ama ikisini birleştirdiğinizde otonoma yaklaşıyor. Mesela şeridin şu an sağ tarafına yakın. Beni içeri kendisi döndürüyor şu an. Böyle yavaş yavaş. Zaten şeridinizi ortalayın diye de şu an uyarı verdi. Uzun yolda bu adaptif cruise kontrol bence bayağı bir işlevsel. Mesela şu an önümdeki 95-96 gidiyor. Ben şu an gaza frene bir şeye basmıyorum. Sonra sola sinyal veriyorum. Hemen kendisi hızlanmaya başladı. 105, 110. Mesela şunu Eco'ya alırsak hemen biraz daha yavaş gaza basıyor. Mesela şu an sportta olduğu için hemen vites küçültüp bayağı bir devir çeviriyor. Eco'ya alırsam anında işlevi giriyor mu bilmiyorum ama hemen tık tık bu sefer o kadar yüksek devir çevirmiyor. Bu bence en kullanışlı yönlerinden bir tanesi. Hatta bununla önündeki durunca duruyor da sıfırdan kalkıp durabilmesi büyük bir avantaj. Direksiyonda şurada Monte Carlo yazısı var. İşte RS'lerde RS logosu oluyor. Bunda da Monte Carlo logosu koymuşlar. Yani daha farklı bir araba olduğunu böyle ufak tefek göstermeye çalışmışlar ki bence güzel bir detay. Çünkü bu arabayı alan biraz daha meraklıdır. Meraklı adam da hani böyle ufak detayları genelde sever. Şu an mesela mıcır asfalttayız. Bu çok kötü bir asfalt. Burası da arabanın aslında yol sesini ne kadar aldığına <laughs> dair geçtiğim rotalardan bir tanesi. Bu asfaltta içeri aldığı yol gürültüsü bence B sınıfı için makul düzeyde. Ama camların yalıtımı bir tık daha iyi olsa sevinebilirdim. Yanımdan geçen arabaların sesini falan duyabiliyorum. Bir de süspansiyon sert olduğu için şu an yoldaki böyle ufak tefek girintiler, çıkıntılar var. Böyle işte asfaltın çöktüğü noktalar. Ama çok da derin çukurlar değil. Onları falan hissedebiliyorsunuz. Spor sürüşte bu bir avantaj tabii ama günlük kullanımda bir tık daha rahat olsaydı diyebilirsiniz. Pedallar alüminyum. Yine öyle sportif arabalarda gördüğümüz bir şey. Benim Hoşuma gidiyor çünkü belki o benim ekstradan bir şeyim ama ayakkabının altı rahat kayıyor. İstediğim gibi kontrol edebiliyorum. Plastikler böyle özellikle yağmurlu havalarda kayıyor. Sahil zaman yapışıyor. Böyle vıcık vıcık bir ses çıkartıyor. Onu hiç sevmiyorum. O yüzden alüminyum pedallar her zaman hoşuma gidiyor. Bu direksiyon yeni direksiyon. Bayağı güzel ayrıca. Şurada bunlar döndürerek kontroller için sesi açıp kapatmaya yarıyor. Sağdaki de yine dönüyor ve bunlara basabiliyorsunuz. Mesela işte şu an burada ne görmek istiyorum? Yağ sıcaklığım, onu getirebiliyorum. Erişim mesafem, işte menzilim 290 kilometre kalmış. Şu tuşa bastığımda bir sürü farklı ekran var. Şu an mesela 2 silindir modu yazıyor. 2 silindirim kapalı. Ben buna dair bir şey hiç hissetmiyorum. Bastığımda mesela 4 silindirde şu an. Hani ben bunun geçişini anlayabilecek en ufak bir şey vermiyor. Ne bir titreşim, ne bir işte motor sesinde değişim, ne böyle başka bir şey yapmıyor. O kısmı güzel. Şu tuşa bastığınız zaman bu bütün asistanları gösteriyor. Mesela Lane Assist. Bazen kapatıyorum. Çünkü Lane Assist bence hiçbir arabada Türkiye'ye uygun bir özellik değil. Sinyal vermediğinizde sizi şeridinizde tutmak istiyor. Şerit değiştirmek için sinyal vermeniz lazım. Ama bizde önde bir anda biri duruyor. Bir kamyon sola atlıyor ve ani refleksle diğer şeride geçmek istediğinizde sizi zorluyor. Çıkma çıkma diye. O yüzden ben genelde onu kapatıyorum. Hız uyarısı, işte belli bir hızın üstüne çıkınca uyarı veriyor. Side assist, sağdan soldan bir araba yaklaşırsa onu uyarıyor. Şu aynaların içinde kocaman sarı ışıklar var. Mesela yanımdan şimdi bir tane araba geçerse göstereceğim. Burada diyor ki kör nokta uyarısı. Burada araba var, geçme ve kocaman bir ışık. Siz sinyal veriyorsanız o arabaya doğru o zaman yanıp sönüyor. İşte sakın geçme bak burada birisi var diye. Yani bunlar falan böyle kullanıcının hoşuna gidecek şeyler. Şurada bir kalkış yapalım. Hızlanmasını da bir işte 1.5 motorla gösterelim. Önce şu yanımdan geçen arabayla birlikte yandaki şeyi göstereceğim. Bakın şu an yandı sarı. Sinyal verdim, hemen yanıp sönüyor. Geçme bak birisi geliyor diye. Hemen modumuzu şuradan normal sporta alalım. Vitesimizi de sporta alalım. Hatta spora aldığımızda kendisi geçiyormuş. Duruyorum. Hızı daha iyi görebileceğiniz bir ekrana geçeyim. 96, 105, 110. Spor modda gerçekten motor daha bir canlı gidiyor. Eko'da diyorsun ki ya 150 beygir hani basınca gidiyor ama biraz daha gitse iyiydi falan diyorsunuz. Çünkü gaz tepkisini biraz öldürüyor. Özellikle Eko'da. Ama sporta alınca hani hemen hemen yürüyor. Bir de devir çevire çevire yürüyor. Basınca mesela bunlar güzel.
Vites geçişlerinde de ufak şey yapıyor. Bu son nesil DSG'ler ilk nesillere göre bence bayağı bir yol kat etti. Geçişleri eski nesiller kadar hızlı değil bence. Yani o ilk çıktığında işte 50 milisaniyede atıyoruz, 20 milisaniyede vites değiştiriyoruz falan gibi iddiaları vardı. Artık insanlar ona o kadar bakmıyor ve bu bir tık daha yavaş geçiriyor ama daha konforlu geçiriyor. Mesela kulakçıklar da var. Mesela düşüyor. Devrin düştüğünü falan görüyorsun. Eskiden pat diye düşerdi. Ama çok daha konforlu, çok daha yumuşak geçiriyor. Yükseltirken hiçbir vites geçişini anlamıyorsunuz. Düşürürken çok minik bir şey var. Bu zaten çift kavramaların özelliği bu. Hep üstteki vitesi hazırda tutuyor. Alttakini ayarlaması gerekiyor. Onun ince bir şeyi var. Ama bu da spor modda olduğum için mesela modu buradan tekrar Eco'ya ya da normale alayım. Bu sefer vitesi de biraz daha yumuşak moda geçiriyor. Bu şekilde şanzımanı da bayağı bir güzel diyebilirim. Özellikle bu yeni nesil DSG'ler çok iyi iş yapıyor. Eskilerle bence alakası yok. Bundan yaklaşık bir 5, 6, 7 sene önce falan olanlar biraz inatçıydı bir de. Mesela yokuş çıkıyordunuz. Gaza bas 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 vitesi düşürmüyordu. Yani artık neredeyse kickdown'a kadar gelene kadar basınca ondan sonra vites düşürüyordu. Bunda öyle değil. Yani biraz gaza ezince tamam bir vites düşüreyim araba daha rahat gitsin diyor. O da hem böyle daha konforlu hissettiriyor hem de arabayla savaşıyormuşsun gibi bir hissiyatı yok. Bu sayede arabanın genel huzuru artıyor. O yüzden yani eskiden DSG'ler favorim değildi ama bu son halleriyle, son güncellemeleriyle birlikte bayağı bir iyi çalışıyor oldu. Bu videoluk bu kadardı arkadaşlar. Videoyu izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ihmal etmeyin. Bu kanalda araç incelemeleri yapıyoruz ama Anlatan Adamlar kanalımızda bu araçların mühendisliğine dair çok daha fazla detayı öğrenebilirsiniz. Oraya da gidip abone olabilirsiniz. Bu araba hakkında öğrenmek istediklerinizi ya da görmek istediğiniz diğer araçları aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hepiniz hoşça kalın.